Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay mı kolay bir börek tarifi yapacağım. Herhangi bir sos falan da hazırlamayacağız. Sadece milföy hamurumuz, peynirimiz ve yumurta sarısı olması yeterli. Hemen başlayalım arkadaşlar. Milföy hamurları bu şekilde çıkıyor. Şöyle ortadan ikiye bölmemiz gerekiyor bu çizgiden. Dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. O yüzden ölçü vermiyorum. Şipşak yapılacak bir tarif. Şöyle ortasına peynirli harcımızı koyup üçgen şeklinde form vereceğim. Dilerseniz bu şekilde katlayıp da yapabilirsiniz. Ama ben üçgen şeklinde yapacağım. Bu şekilde yapıp kenarlarını şöyle çatal yardımıyla bastıralım. Yapışsın hamur birbirine. Ve yağladığımız fırın tepsisine alalım. Bundan daha kolayı zaten yok. En kolay börek tarifi. Marketten aldığınızda donmuş vaziyette olacaktır. Çözülmesini muhakkak bekleyin. Bu sırada fırınımızı iki yüz on dereceye ayarlayalım. Önce bir beş dakika kabarmasını sağlayacağız. Ardından dikkatli olacağız o noktada arkadaşlar, yanmasın. Ardından yüz seksen dereceye indirip güzelce pişmesini sağlayacağız. Dediğim gibi kontrollü olmak gerekiyor. Ben bu hamurlarımı bitireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine yumurta sarısını sürelim güzelce. Dilerseniz çizikler de atabilirsiniz. Fırınımız iki yüz on derecede. Bir beş dakika ya da altı yediyi de bulabilir. Bir kabarsınlar. Ondan sonra yüz seksen dereceye düşürün. Şimdi fırın yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, böreklerimiz pişti. Şu an çok sıcaklar, çıtır çıtırlar. Çok lezzetli börekler arkadaşlar. Hem de çok çok kolay. Ne sos ne de başka bir şey istiyorsunuz. Zaten iki üç malzemeyle böreğiniz hazır olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.